Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kolay nasıl tuzak hazırlayacağız onu göstereceğim. Çok kolay bir hazırlanacak tuzak. Minecraft PE'de yapabilirsiniz ama 13.0 gerekiyor arkadaşlar. Bunun için lütfen bunu da unutmayalım. Arkadaşlar abone olmayı da unutmayın. Şimdi gerekli olan malzemelerimizi söylüyorum size. İlk önce redstone, ikinci olarak lav, üçüncü olarak lever, sonra son olarak da şu trapdoor. Bunlar gerekiyor bizim için. Şimdi lavlarımızı koyalım. Düzgün bir şekilde koyduk arkadaşlar. Sonra şunları da, trapdoorları da şu şekilde koyuyoruz. Sonra karşındakileri de aynı şekilde koyduktan sonra redstone'ları şu şekilde bakın. Etrafına böyle böyle koyun arkadaşlar. Sonra bunu da yaptıktan sonra lever'ımız vardı bizim. Lever'ımızı yanlışlıkla götürdüm. Lever'ımızı şuraya koyuyorum. Sonra şimdi hemen size tuzağı göstereyim. Difficulty açayım. Bakın arkadaşlar şimdi Creeper koyduk ama şuraya koyalım. Bakın. Creeper yürüse biraz. O yürümedi. Biraz şuraya koyalım. Bakın bir daha deneyelim. Hepsini koyalım. Bakalım kim gelirse. Bakın biri düştü aşağı arkadaşlar. Böyle yapabilirsiniz. Mesela bakın şunu da koyalım. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi tuzağımız hazır arkadaşlar. Sadece basıyorsunuz. Sonra bir daha bastırınca kapanıyor arkadaşlar. Böyle kolay bir tuzaktı. Daha çok böyle video istiyorsanız arkadaşlar lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.